Evet, bu sorumuz için kök 5 santimetre küplük kovalardan kaç tane, yani x tane koyarsak havuz dolmuş olacak. Yani havuz 60 santimetre küp ve 60 santimetre küpü geçecek havuzu doldurduğumuz kısım. Evet, bunun için x'in alabileceği en küçük değeri bulmaya çalışıyoruz. Evet, her tarafı kök 5'e bölecek olursak 60 bölü kök 5. Paydayı kök 5 ile çarpacak olursak 60 kök 5 bölü 5'tir. 60 ile 5 sadeleşirse x büyük eşittir 12 kök 5 olacaktır. 12'yi de karekökün içerisine yeniden 144 diye çekersek, bunu da 5 ile çarpacak olursak 5 kere 4 20, 2 elde, 5 kere 4 20, 2 de elde 22. Yine 2 elde, 5 kere 1 5 7. Yani kök 720'den büyük eşit olması lazım bu havuzun dolabilmesi için. Kök 20, kök 625, 25'in karesi 625'tir. 26'nın karesi, 27'nin karesi. Bu şekilde bakalım. 26'nın karesi, 6'nın karesi 36, 3, 12, 24, 27, 2 elde 4, 2 de elde 676, 27'nin karesi, 7'nin karesi 49, 4 elde 14, 28, 4 daha 32, 3 elde 2'nin karesi 4, 3 daha 7, 729 olacaktır. Kök, bakın kök 729 dediğimiz zaman 27'ye eşittir. O zaman kök 720 dediğimizde 26 ile 27 aralığında bir değerdir. 26 virgül küsürdür. O zaman x sayısı 26 virgül küsürden büyükse x'in alacağı en küçük değer 27'dir. O zaman 27 kere bu kapları kullanırsak bu havuzu tamamen doldurmuş oluruz. Cevap da A şıkkıdır.